Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Astor Enerji hissemizle beraberiz. yüz on üç noktasında kapanış yapmış bulunmakta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bist evet sekiz bin üç yüzler, sekiz bin üç yüz bilmem kaçta kapattı tam hatırlamıyorum da bayağı bir yukarılara gitti. Ama Astor bundan nem aldı mı? Ee, arkadaşlar nem aldığı yer şuraydı. Yani yirmi beş Aralık civarları vardı yani dip gördüğü yer. Oradan sonra ilk nem alanlardan olduğu için e, sonrasından e, çok bir nem aldığını ben düşünmüyorum. Şurada bir tabii yani yüzden yüz ona gitmesi var. Aslına bakarsanız E, almış diyebiliriz ama son birkaç gündür çok bir şey yapıyor mu derseniz yüz ondan yüz on üçe gitmiş arkadaşlar. Çok da fazla bence yüzdesi olarak bir şey yapmamış. Zaten şu dirence takılmasının birinci temas, ikinci temas, üç ve dört, e, şunu da sayarsanız beşinci temas şeklinde dirençten e, yukarıya gitmesine izin vermiyor. E, mum hareketlerini gördüğünüz üzere. Ama şu anlık hala bir sıkıntı yok. Ama arada sırada şöyle e, Kaufman hareketli ortalamasına da e, göz attığını unutmayın. E, burada gelmiş, tekrardan yürümüş, gelmiş, yakınlaşmış, tekrardan yürümüş. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına geldiğimde ise Astor'un e, alıcılarında Ak İş, e, Global Info. E, tabii burada bayağı bir isim var. Şurada emirlerimiz var. E, emirleri göstermeye gerek yok zaten. E, satıcılarda da arkadaşlar e, son bir haftaki durum bu arada. Bank of America bu kadar satmış. Tacirler, Garanti, Şeker, Tera, Vakıf, e, Burgan, Halk diye gidiyor. Bunların hepsini satmama, e, bunların hepsini söylememe gerek yok. E, kusura bakmayın. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu durdurup sizler de tekrardan inceleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.